Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz erkekler için kaymaz ve dayanıklı ayakkabı, 415 lira. 5 litre, kapasiteli paslanmaz, çelik et öğütücü, 850 lira. Kalın, topuklu açık burun ve file detaylı sandalet, 305 lira. Paslanmaz, çelik seyahat bardağı, 212 lira. Renk fanelel battaniye, 205 lira. Yatak, odası kabuk tasarımı, dekoratif masa lambası, 420 lira. Schafer, 24 parça yemek takımı, 2890 lira. Schafer, 7 parça döküm tencere seti, 3100 lira. Acar, bambu standlı yağlık sirkelik seti, 360 lira. Acar, 8'li cam tepsili baharat takımı, 560 lira. Kulplu, cam salata ve servis sunum tabağı, 299 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 12 parça, 6 kişilik Türk kahve fincan takımı, 690 lira. 30 santim boyutunda nehir döküm kek kalıbı, 320 lira. Ar Yıldız, 11 parça tepsili kahvaltılık, 590 lira. Bayan, şık moda el çantası, 369 lira. Bayan, şık kol saati, 275 lira. Çamaşır, sepetli banyo dolabı, 1499 lira. Emsan, 28 parça 6 kişilik porselen, yuvarlak yemek takımı, 3200 lira. Renkli kalp anahtar baskılı, kısa kollu tişört tanesi, 167 lira. Modern, plastik simülasyon kırmızı gül, çiçek gece lambası tanesi, 120 lira. Bayan, streç düz paça pantolon, 218 lira. 20, kavanozlu paslanmaz çelik, baharat rafı düzenleyici, 507 lira. Dörtlü, set kapaklı buzdolabı, düzenleyici toplamı, 299 lira. Kahverengi, meşe kaplama, ahşap depolama dolabı, 1200 lira. Geometrik, desenli şeffaf, kapaklı depolama tabak, 299 lira. 2 adet, çizgili yorgan, kılıfı yatak seti, 358 lira. Güral, porselen 24 parça, 6 kişilik bone yemek takımı, 2399 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 2900 lira. Büyük, kapasiteli yorgan saklama çantası tanesi, 134 lira. Bayan, onlu paket zarif plastik, papyon şeklinde tokalar, 115 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 7 parça, paslanmaz çelik tencere seti, 749 lira.
Güllü, dikdörtgen seramik fırın seti, 865 lira. Tulu, porselen 24 parça, yemek takımı, 1600 lira. 24 parça, desenli porselen, 6 kişilik yemek takımı seti, 1799 lira. 34 santim boyutunda granit, saç kavurma kapaklı tava, 420 lira. 32 santim boyutunda tava, 325 lira. Altılı, renkli ayaklı çerezlik, 390 lira. 5 litre, kaba isteri cam kavanoz, 287 lira. Kablosuz, elektrikli süpürge, 1531 lira. Bayan, ilkbahar ve yaz için, zarif kısa kollu tulum, 165 lira. Bayan, polka dot baskılı, geniş bacaklı pantolon, 115 lira. Çekmeceli, depolama ünitesi, 496 lira. Şık, Avrupa esintili mini, yuvarlak masa, 451 lira. Çiçek, desenli şık 12 parça porselen, kahve seti, 390 lira. Çift, kişilik pembe çiçek baskılı, nevresim takımı, 292 lira. Kapaklı, indüksiyon tava ve tencere seti, 1422 lira. Çift, kişilik 3 parça fırçalanmış, baskılı polyester, yorgan kılıfı seti, 328 lira. 24 santim boyutunda emaye, döküm yuvarlak tencere, 699 lira. Kapaklı, çok bölmeli servis tepsisi, 275 lira. Büyük, emaye kaplı fırın tepsisi, 459 lira. 6 kişilik, 22 parça porselen çay seti, 734 lira. 7 parça, granit tencere ve tava seti, 1100 lira. Çekmeceli, ahşap kulplu çok katmanlı, plastik saklama dolabı, 421 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 10 adet, hava geçirmez gıda saklama kapları, 184 lira. 7 farklı, bıçak doğrayıcı mutfak rendesi, 325 lira. 4 parça, mikrofiber yastık kılıfı seti tanesi, 76 lira. 3 adet, ev tipi mutfak plastik saklama kutusu, 171 lira. Çekmeceli, baharat saklama kutusu, 356 lira. Tezgah, üstü sabunluk şişesi tanesi, 105 lira. Bayan, günlük kullanıma uygun omuz çantası, 230 lira. 3 parça, altın renkli paslanmaz çelik tencere seti, 856 lira. Paslanmaz, çelik salata karıştırma kalça seti, 480 lira. CVS, Gurme Plus 45 litre midi fırın, 2 tepsili 3 yıl garantili, 2150 lira.
Acar, Platinum 8 parça, tencere seti, 875 lira. Karaca, 26 parça 6 kişilik kahvaltı takımı, 980 lira. 8 parça, banyo aksesuar seti, 300 lira. Paşabahçe, dikdörtgen, borcam tepsi, 120 lira. Gülsan, 8 parça tencere seti, 1289 lira. 3 adet, derin kare fırın tepsileri, 300 lira. 18 santim boyutunda Karaca, çelik tencere, 399 lira. Metal, 8 parça baharat takımı, 225 lira. Tezgah, üstü bölmeli, kaşık bıçak standı, 125 lira. Beyaz, renkte tutacaklı, tekerlekli 3 katlı çamaşır sepeti, 325 lira. Çok amaçlı kapaklı baharatlık, toplamı, 399 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 399 lira. Ejderha, derisi desenli, kulplu çay bardağı, 150 lira. Seramik, çorba kaseleri tanesi, 120 lira. Dörtlü, setun makarna bakliyat saklama kabı, 200 lira. Çelik, termos 2 litre kapasiteli, 349 lira. 1 adet, Schafer paslanmaz çelik tencere, 290 lira. Yüzü, seramik kayık servis sunum tabağı seti, 215 lira. Madam, Koko yemek tabağı 20 santim boyutunda tanesi, 70 lira. 6 kişilik, 25 santim boyutunda altılı porselen servis kapak takımı, 310 lira. Tam çift cidarlı çorba tatlı salata kasesi, 150 lira. Schafer, üçlü çelik saklama kabı 16, 18, 20 santim boyutlarında, 300 lira. Ayaklı, gondol altın yıldızlı sunumluk kase, 135 lira. Paslanmaz çay makinesi 2 yıl garantili, 710 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.